الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله الذي يغفر ذنوب عبد إذا تاب. فسبحان الذي هو كريم وهاب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي هو تواب. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي ينطق بالصواب. صلى الله تعالى وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. يا أيها المؤمنون، اتقوا الله وأطيعوه، واعلموا أن الله تعالى قال في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Neyse ki de aynı benimki.
عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. إلى آخر الآية. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: التائب من الذنب كمن لا ذنب له. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor: Ey iman edenler! İçtenlikle ve kararlılık içinde Allah'a tevbe edin. Umulur ki Rabbiniz kötülüklerinizi örter ve sizi içinden ırmaklar akan cennetlere koyar. Okuduğum hadisi şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Günahından tevbe eden, hiç günahı olmayan kimse gibidir. Aziz Müslümanlar, İnsanoğlundan istenen daima iyiye ve güzele yönelmesidir. Yüce Allah'ın emir ve yasakları doğrultusunda bir hayat sürmesidir. Ne var ki insan bazen bilerek veya bilmeyerek günaha sürüklenir. Zira o hem iyiye hem de kötüye meyilli yaratılmıştır.
Cenab-ı Hakk'ın kullarına lütfettiği tövbe ise günahlardan kurtulmak için bir rahmet ve umut kapısıdır. Kıymetli Müslümanlar, tövbe nefsimizle hesaplaşmak, içtenlikle ve samimiyetle günahlardan pişmanlık duymaktır. Hata ve günahta ısrar etmemek, bir daha onlara dönmeme kararlılığını göstermektir. Heva ve hevesimizin esiri olmamaya söz vermektir. Tövbe, günahlarla kirlenen yüreklerimizi paslardan arındırmaktır. Yenilenmek ve tertemiz bir başlangıç yapabilmektir. Yüce Rabbimizin sevgisine, hoşnutluğuna talip olmaktır. Değerli Müslümanlar, günahları örten, çok affedici ve bağışlayıcı olan Yüce Mevlamız bizleri tövbeye davet ediyor. Ve tubu ilallahi cemi'an eyyuhel mu'minun leallekum tuflihun. Ey iman edenler, hep birlikte Allah'a tevbe ediniz ki kurtuluşa eresiniz. Öyleyse geliniz, tövbelerimizi dilimizden kalbimize indirelim ve içtenlikle tevvab olan Rabbimize yönelelim. Gönülden nasuh tövbelerle kalben ve ruhen arınalım. Rabbimizle aramızdaki bağı kuvvetlendirelim. Ona layık bir kul olamadığımız için nedametle ve gözyaşlarıyla tövbe ve istiğfar edelim. Allah Resulüne yaraşır bir ümmet olamadığımız için af dileyelim. Yeryüzünde kötülüğü engelleyemediğimiz, iyiliği hakim kılamadığımız için bağışlanma isteyelim. Dilimizle işlediğimiz yalan, gıybet ve kötü sözler için tövbe edelim. Harama uzanan ellerimiz, günaha giden ayaklarımız için bağışlanma dileyelim. Gözümüzü, kulağımızı haramdan sakınamadığımız için istiğfar edelim. Kalbimizi kaplayan kin, haset, kibir, bencillik gibi kötü hasletler için tövbe edelim. Ömrümüzü salih amellerle bereketlendiremediğimiz için tövbe ve istiğfar edelim. Bıkmadan, yorulmadan. Aziz Müslümanlar, hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere öğrettiği tövbe istiğfarın en güzeliyle bitiriyorum. Söylediklerimi lütfen içinizden tekrarlayınız. Allah'ım, benim Rabbim sensin. Senden başka ilah yok.
Beni sen yarattın ve ben senin kulunum. Ben gücüm yettiğince sana verdiğim söz üzereyim ve senin vaadine de güveniyorum. Yaptıklarımın şerrinden sana sığınıyorum. Bana olan nimetini itiraf ediyorum. Günahlarımı da itiraf ediyorum. Günahlarımı bağışla. Çünkü günahları senden başka bağışlayacak hiç kimse yoktur. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallahul azim.